1989 yılıydı. Türkiye'nin batısında, Manisa iline bağlı, herkesin bildiği ama kimsenin gitmek istemediği bir köy vardı, Davutlu Köyü. Birçok kişinin köyün adını duymuş olmasına rağmen, o zamanlar çok az kişi köyde ne olup bittiğini gerçekten biliyordu. Dedikodular, fısıltılar ve garip hikayeler, köyün çevresindeki diğer yerleşim yerlerine yayılmıştı. Ancak o yıl, köyde yaşananlar, bu hikayeleri daha da tuhaf bir hale getirecek ve olay ülke çapında bir şehir efsanesine dönüşecekti. Olaylar, köyde birkaç aydır devam eden bir dizi garip ve açıklanamayan vakayla başladı. Köyün içinde ve çevresinde geceleri aniden ortadan kaybolan hayvanlar, akla gelmeyecek şekillerde ölü bulunan koyunlar, garip çığlıklar ve kimsenin cesaret edemediği bir orman. Köylüler, bu olayları başta basit doğa olayları veya hayvan saldırıları olarak nitelendirmişlerdi. Ancak zaman geçtikçe olaylar daha da korkutucu hale geldi. Özellikle de köyün yaşlıları, bu olayların aslında köyde uzun zamandır konuşulmayan bir lanetle bağlantılı olduğunu fısıldamaya başlamışlardı. Karadedeler. Karadedeler, köyün yaşlıları tarafından kuşaklar boyunca anlatılan korkunç varlıklardı. Söylentilere göre bu varlıklar, geceleri köyde dolaşır, kurbanlarını gölgeler arasından seçer ve onları alıp götürürdü. Kimse onları görmezdi ama gece vakti kapılar çalındığında kimse kapıyı açmaya cesaret edemezdi. Bu korkunç yaratıklar, insanları yalnızca karanlıkta yakalardı. Onlardan korunmanın tek yolu, gece boyu ışıkları açık bırakmak ve dualarla korunmak için dua etmekti. Birçok köylü, bu efsanenin sadece hayal ürünü olduğunu düşünse de, köyün ileri yaştaki sakinleri bu varlıkların gerçek olduğuna ve köydeki tuhaf olayların ardında onların bulunduğuna inanıyordu. Bir gece, bu inanışın doğruluğunu kanıtlayan bir olay yaşandı. Soğuk bir Ocak gecesiydi. Ay bulutların arkasında kaybolmuş, köy tamamen karanlığa bürünmüştü. Köyün imamı, Ali Hoca, son günlerde yaşanan olaylara çözüm bulmak için köydeki erkeklerden bir grup oluşturmuş ve köyde nöbet tutmaya karar vermişti. Köylüler, ellerinde fenerler ve eski tüfeklerle köyün dört bir yanında nöbet tutarken, birdenbire köyün ortasında, eski ve terk edilmiş bir evin yakınlarında garip bir ses duyuldu. Ali Hoca ve diğer köylüler sesin geldiği yere doğru yavaşça ilerlemeye başladılar. Gözleri karanlığa alışmış, kalpleri hızla çarpıyordu. Tam o anda, evin kapısı bir anda hızla açıldı ve içeriden bir figür fırladı. Bu bir insana benzemiyordu. Uzun, kara bir silüetti. Gözleri ateş gibi parlıyordu. Köylüler panikleyerek geri çekildi, bazıları korkudan tüfeklerini düşürdü.
Bir an için her şey sessizleşti. Sonra çığlıklar yankılandı. Köylüler, kara dedelerin köylerine geri döndüğüne inanarak oradan kaçmaya başladılar. Ali Hoca, cesaretini toplayıp köylülere "Durun" diye bağırdı ama nafile. Köy tamamen karışmış, herkes evlerine doğru koşuyordu. O gece, köyde hiç kimse uyuyamadı. Herkes kapılarını kilitlemiş, dualarla sabahı bekliyordu. Ertesi gün, köyde büyük bir sessizlik hakimdi. Köyün gençlerinden biri, olaydan sonra ortadan kaybolmuştu. Kimse ne olduğunu bilmiyordu. Kimi köylüler, kara dedelerin onu aldığını söylüyordu, kimileri ise deliye döndüğünü ve ormana kaçtığını. Durum yetkililere bildirildi, ancak köye gönderilen jandarma ekipleri hiçbir iz bulamadılar. Bu olaydan kısa bir süre sonra, köye bir gazeteci grubu geldi. Gazeteciler, köyde yaşanan garip olayları araştırmak ve bir belgesel hazırlamak için buradaydılar. Ancak bir süre sonra, gazetecilerin de kaybolduğu haberi yayıldı. Köyden gönderilen son haber, kısa ve netti: Karadedeler geri döndü. Onlardan kaçış yok. O günden sonra, Davutlu Köyü ve Karadedeler olayı hakkında çok az bilgi gün yüzüne çıktı. Olay, resmi kayıtlarda bile çok sınırlı bir şekilde yer aldı. Ancak köyün sakinleri, bu olayın gerçek olduğunu ve Karadedelerin köylerinde halen dolaştığını iddia etmeye devam ettiler. Köy zamanla terk edildi ve insanlar bu lanetli yerden uzak durmaya başladılar. Şimdi, Davutlu Köyü sessiz ve terk edilmiş durumda, sadece rüzgarın ve köyde kalan birkaç yıkık evin uğultusu var.